Herkese günaydın mı desem. Neredeyse öğlen olmak üzere. Ama herkese merhaba bacım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ve bacımız çıktı. Bacımız sabah saat 7'de. Ne 7'si be? 6.30'da uyandım. 6.30'da kalktım. Ondan sonra bir saniye. Sizi şuraya bir sabitleyeyim. Bir dakika bacım. Böyle. Şunu çıkartayım, hava güzelmiş. Saat 7'de bacım bir başladım temizlik yapmaya. Günlerdir ev perişandı. Neden? Çünkü bu bacınız depresyon, bunalım, artık ne dersen de. Dur bakayım. Yok. Şöyle dursun yine kafamda. Buraya en son Turgut benim arabamı mı sürmüş ya? Neyse. İnanılmaz derecede her yer artık böyle bir tozdu. Kalktım artık bugün, dedim ki ilk Mikail Turgut'a dedim Ömer'i sen götür. Ben evden hiç çıkmayayım. Ondan sonra bacım kendimi bir temizliğe verdim. Yatak altları, üstleri, arkaları. Ondan sonra nevresimlere varasıya, tuvalette tüm her tarafı ince temizlik yaptım. Her tarafı süpür, sil, toz al, kaldır et. Dün canım çekseydi aşağıda en azından bir iki makine çamaşır yıkasaydım bugün bu kadar aşağıda çamaşır işim olmayacaktı ama aşağısı bir çamaşır karışıklığı bir göstersen var. Vallahi şoktan dudaklarınız uçuklar. Demin ben gidince bir şok geçirdim. Neyse dedim olsun, yaparız. Yaparız bacım, yeter ki sağlığın yerinde olsun. Ay şu atkı da hep şey, yemin kedi gibi tüy bıraktı üstümde. Neyse artık haftalardır gidemedim. Kuaföre gidip kaşlarımı aldırmam lazım. Çünkü çok irite oluyorum ve çok rahatsız oluyorum. Kaşlarımın bu kadar böyle büyümüş olmasından.
Kuaföre bacım. Oradan Ömer Halis'i alacağım. Sonra Ömer Halis'i eve bırakacağım. Sonra Ömer Halis'i Mikail'in yanına bırakacağım. Turgut'u alacağım. Onunla sigortaya gitmemiz lazım. Aynen. Sigortaya gideceğiz. Sonra da arabanın arkası görüyorsunuz. Bagaj dolu full su, boş şişe, depozito mu dönüyor ne dönüyor. Arkada oturacak yer yok. <laughs> Orası da dolu. Sularımızı bir değiştireceğiz. Bir iki eksiklerimiz var. Onları alacağız. Sonra Turgut'u ben yine eve bırakacağım. Ve ondan sonra da saat 2'de butikte olmam lazım. Akşam saat 5.30'a kadar butikte olacağım. Orayla da ilgilenmem lazım. Artık dedim Özlem kalk. Silkelen. Kendine gel. İşler beni bekler. <laughs> Haydi bakalım gidelim. Yemin ederim gençleştim resmen. Kız bacım neydi o hastalık besledik derken kaşlarıma bir bakamadım, kendime bir bakamadım. Uy, yemin ederim güzellik yarışmasında birinci seçilen kızın kaşlarıyla kapışırdı yani kaşlarım. Bak tabii şu an kıpkırmızı yani onca ormanla. <laughs> Kaşlarım çok kırmızı ama birazdan kızarıklığı geçer, kremimi sürdüm. Şimdi Ömer almaya gidiyoruz. Arkadaşlar ben Ömer Halis'i aldım. Yine çiftliğe geldim. Süt alacağım ve yumurta alacağım. Bakın.
Anne wieso stinkt hier?
Bauernladen Koch'muş. Bu çiftliğin adı böyle. Bunu böyle Google'a verdiğiniz zaman Haltern am See'deki bunun adresi çıkıyor. Unutmazsam bir dakika şöyle şuradan çekeyim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Dur Ömer Halis. Tam olarak da bakın adresi. Kız bak dur bacım şurada. Berg Bossendorf 44-48'miş.
Öyle.
Adresi de orada yazıyor. Aynen bakın şöyle. Buradan da ekran kaydı alabilirsiniz. Ha, evet videoda çektim.
Arkadaşlar.
Evet.
Korkuyorum.
Korkun mu var? Ay inek gibi kokacağız şimdi gel. Hadi yumurtalarımızı almaya gidelim. Bu seferki bu sütlerle yoğurt yapacağım. Gel bakalım yoğurt sütleri al.
Arkadaşlar.
Güzel tut bak sakın o kadar para verdim süte.
Arkadaşlar.
Hı. Al.
Buraya Kindergarten'dan girmişler.
Tamam. Bunu da al. Güzel tut bakalım.
Son sizi nerede bıraktım bilmiyorum ama butiğe gittim. Paketler vardı, onları yaptım. Tekrardan WhatsApp için, Instagram için çekimler yaptım. Tanıtım vesaire derken şimdi markete geldim. Kıyma alacağım. Bakalım bakalım. Köfte alacağım. Bir de köfte harcı alayım. Ay köfte alacağım demişim. Kıyma alacağım. Alo. Evet canlarım benim. Ben geldim. 1 kilo kıyma aldım. 1 kilo kıymadan şimdi çok az bir şey çorba için ayıracağım. Çorba için ayıracağım. Bir de yarın şey yapacağım. Gerçi onu koymam ya. Ben şimdi şöyle azıcık çorba için ayırayım da. Çorbayı biraz fazla yapacağım. Yarın da yerim. <laughs> Ya sadece kendim yiyormuş gibi konuşuyorum. Neden? Çünkü Özlem bir tek çorbayla duruyor canım. Şunu çorba için ayırıyorum. Buna da tamamıyla köfte yoğuracağım. Anca yeter. Çünkü başka yemek yok. Bir pırasa falan koyacağım şimdi. Şöyle köfte harcı aldım. Bunu nasıl yapacağız biliyor musunuz? Oo, mis gibi koktu vallahi. Bakın şimdi köfte harcını buraya döküyoruz. İçine sıvı yağ ekliyoruz. Üzerine su ekliyoruz. Ve çatalovski. Bunu böyle güzel karıştırıyoruz. Hiç sarımsak marımsak falan koymayacağım bacım. Sadece 2 tane yumurta koyacağım. Neden 2 tane? Öyle. Canım öyle istiyor. Çünkü ben içine ekmek vesaire hiçbir şey koymuyorum. Eğer ki kıymayı buzluktan çıkartıp da köfte yapacaksam, ki hiç tercih etmediğim şeylerden bir tanesi. Köfte yapacağım zaman hep taze kıyma alırım. Çünkü taze kıymadan daha güzel, daha lezzetli oluyor. Çünkü içine o zaman ekmek vesaire koymak zorunda kalmıyorsunuz. Bakın durdukça koyulaşıyor. Ay şarjım bitiyor diyor. Oh, mis gibi koktu. O yüzden içine ekmek vesaire bir şey koymayacağım için Bunu ben şimdi parmağımdan komple sıyıracağım bacım. Sizce ben bunun içinde gram bırakır mıyım? Bırakmam. Parmakla sıyıracağım. 2 tane de yumurta atalım içine. Sarımsak, soğan vesaire eklemeyeceğim. Çünkü bu harcın içinde zaten sarımsak tozu ve soğan tozu var. Şu an zaten buram buram sarımsak kokuyor. Yumurta ellediğim için bir kere de ellerimi yıkıyorum. Hoppala. Şunu şöyle sıyırıyoruz bacım. Ellerimi de yıkadım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Öyle su köftenin içinde köfte cıvık cıvık olacak dediğinizi duyan gibiyim. Ama ben hep böyle yapıyorum. Ha hep demeyeyim, her zaman böyle yapmıyorum. Kendim baharatladığım zaman da oluyor ama şimdi kıymayı çok bekletmeye vaktim yok. En fazla bir yarım saat dinlendireceğim. O yarım saatte de zaten emin olun bunda böyle cıvıklık falan kalmayacak. Deneyin. Yani bugüne kadar neyin tarifini verdiğimde beğenmediniz. Öyle düşünün. So. Bunu şimdi böyle iyice bir 10 dakika 15 dakika güzel yoğuracağım arkadaşlar. Tüm harcı içine çekene kadar. Ondan sonra ağzını kapatacağız. Buzdolabına koyacağız. Bir yarım saat bekleteceğiz. Orada ben bir üzerimi değiştirsem mi ki acaba? Neyse dur bilemedim. Neyse dur yemekten sonra değiştiririm. Ha, dileyen tabii ki çoğaltmak için, kıymayı çoğaltmak için ekmek de kullanabilir. Bir zararı yok. Heh, başladı benim çençen. Neyse 10 dakika yoğururken de göstermeyeyim ben. Evet. Çorbayı tarhanadan vazgeçtim. Şöyle domates çorbası yaptım. ABC'li şehriye koydum içine. Ömer Halis de sever öyle. 3-5 tane domates attım. Ay 3-5 tane derken yarım domates doğradım tabii estağfurullah. 3-5 tane domates ne ya? Şöyle yavaş yavaş olsun. Pırasa yemeği yapacağım. Pırasa, soğan, havuç, domates ve 5-6 tane. Nedir o bacım? O bir mantar. Şunu da birazdan yıkayıp öyle atacağım üzerine. Ama ben sizi sanki şu tarafa alsam daha mı güzel göreceksiniz? Yok, iyisiniz. Az oradan az buradan yapacağız şimdi, dur.
Köfteyi yoğurdum, attım buzdolabına. Aynen o bir dinlensin. Şöyle bir içini çeksin. Ay güzelim mahvetmiş. Oh, mis gibi çorba. Seni içmek için sabırsızlanıyorum. İçine bir tane de bulyon attım. Her ne kadar sağlıksız olduğunu bilsem de çorbalarda çeşni ve bulyon seviyorum. Bu ara siz çamaşır bulaşık makinesinin üzerindesiniz. O yüzden bir takır tukur takır tukur gidiyor. Dur ben size en iyisi hızlıya alayım da şuraya köşeye koyayım. Dur bacım, sizi şimdi hızlıya alacağım. Açık müzik dinleyin hadi. Müzik ruhun gıdasıdır.
Bir yandan da şöyle köftelerimi dizdim. Bakın ne kadar güzel şekil aldılar. Önce şöyle bir fırına vereceğim. Ondan sonra tavada şöyle bir coslatacağım azıcık bir sosla. Çok az bir şeyle patates kızartırım. Böyle bakalım, hadi siz fırına. Yemeklerimiz hazır. Köfteleri fırından çıkardım. Tavada patates kızartmıştım. Birazcık da şöyle patateslerle bir çevirdim. Şöyle güzel patatesli köfte. Çorbamız. Bunu da içine ABC'sini bayağı çok fazla kaçırmışım. Ondan sonra bu da benim yemeğim. Tabii yemek isteyenler yesin. Ben pırasaya mantarı çok yakıştırıyorum. Çok sıkı takip edenler bilirler. Pırasa yemeğine mutlaka ve mutlaka <laughs> mantar ekliyorum. Seviyorum yani, hoşuma gidiyor. Böyle bakalım, hadi bize afiyet olsun. Evet canlarım benim, şimdi bulaşık makinesine yemeklerin bulaşığını atmadan şöyle hemen bakın en küçük borcama, şöyle dikdörtgen en küçük borcama az malzemeyle bir ıslak kek yapacağım. Şimdi MasterChef'i izlerken boş izlemeyelim diye. Bunun için sadece 2 yumurta ama yumurtalarım XXL yumurta. En büyük boy. Yani siz küçük yumurtadan koyacak olsanız yine 3 tane kesin koymanız lazım. Çay bardağı, bağırışmayın ya. Çay bardaklarıyla yapıyoruz arkadaşlar. Bir çay bardağı toz şeker. Bunu hemen şöyle bir buzlatıyoruz. Evet, iyice çırptık. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağ. Bir çay bardağı süt. Çırpıyoruz. Şimdi eleğimi aldım. Annemin hatırası. Unumuzu eleyeceğiz bacım. Eledim eledim. Bir tane vanilya şeker. Bir tane kabartma tozu. Oy, açık oraya dökmüşüm. Ve kakao. Şu kadar kullanayım. Ay, bütün döke saça yaptım. Ha, şunu da birazdan sosunu kullanırım. Oo, çimento gibi.
Kaşık almakla uğraşamayacağım şu an. Anam, elim mahvoldu. Hani bir çocuğa pasta yap dersin, mutfağa sokarsın, her tarafı batırır ya. Acele işe şeytan karışır diye boşuna dememişler. Oh nein. Şuraya bir alayım ben. Ve evet, bu karışımı buraya ilave ediyoruz. Bunun bir su bardağı bu arada. Bunu bir çay bardağı değil, bir su bardağı koydum. Bakın bu böyle 4 kişilik bir brownie gibi. 4 kişilik ıslak kek. Hani az yapmak istersiniz, yarım kullanmak istersiniz. Size 4 kişilik hemen şöyle hemen yiyip bitirebileceğiniz bir ıslak kek tarifi vereyim. Şimdi azıcık şöyle bir yağlayalım. Fırınımı bu arada demin açtım. Önceden bir ısıtmaya başladım fırını. Bakın göz göz oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, sonra sosunu hazırlayacağız. Tamam. Hoppala. Bunu şimdi hemen kabarcıklarını alın. Çok dağılmayın çünkü önemli olan zaten bu kabarcıkların kalması. Pişerken içinin böyle kabarcıklıklı, bol ve böyle sünger gibi olması ki sosunu güzel çeksin. Hadi bunu fırına atalım. Sonra bir bulaşıkları makineye yerleştireyim. Evet, kek şöyle fırından çıktı. Bakın tam istediğim kıvamda, tam olması gerektiği gibi. Ben şimdi bunu hemen dilimleyeceğim.
Şurada ne var biliyor musunuz? 1,5 su bardağı süt, yarım çay bardağı, yarım su bardağı sıvı yağ. Ondan sonra 3 çorba kaşığı şeker, 2 çorba kaşığı şeker. O kadar. 2 çorba kaşığı da kakao. Yeter. Kakao daha çok olsa daha çok koyardım ama yok, bitti. Böyle bunu şimdi hemen kaynatacağım. Ondan sonra fırından o ara bu 5 dakika falan bir soğumuş olacak. Hemen üzerine şıptanak ekleyivereceğiz. Bir yandan da hemen şöyle tabii ki de olabildiğince her yerine kürdan batırıyoruz. Bu arada bezlerimi kaynatıyorum. Her akşam fix yaparım. Temiz temiz. Evet. Bunu da bir kere böyle fokurdattık mı sıcağıyla hemen üzerine ilave edeceğiz. Ve evet. Fokurdattığımız sosu gelişi güzel. Ben bir tık fazla yaptım tabii, siz bir su bardağı sütten de yapabilirsiniz ama ben iyice şöyle çamur haline gelen bir ıslak kek istiyorum bacım. Çamur gibi olsun. Bakın nasıl güzel çekiyor. Çünkü iyice böyle ıpıslak. Ipıslak olsun istiyorum. Ve bunu sıcak yemenizi tavsiye ederim. Şimdi bir kepçe daha kaldı. Onu da ben dökeyim. Ondan sonra bu içine çektikten sonra servis anında görüşürüz bacıkolar. Şu güzelliğe bakar mısınız bacım? Şu güzelliğe bakar mısınız? Bakın tam 9 kişilik. Ne öyle koca koca tepsiden yapacağız. Yapın böyle küçücük minnacık. Gitsin işte. Şimdi ilklerin günahı olmaz. Nereden çıkartsam acaba? Vallahi çıkartırken bile çok güzel çıkarttım. Şimdi size iç kısmını göstereyim. Şimdi içinin ıslaklığına bakar mısınız? Şimdi pamukluğuna bakın. Bakın dağılmaya bakın. Her bir yerine çekti. Of, çok güzel. Yiyip tadına bakmayacağım. Geçen sefer canınızı çektirmiştim. Diyet yapanların hakkını helal etsin bacım. Ben şimdi bunu böyle bir tane yiyeceğim. Hem de böyle sıcak sıcak, size de sıcak sıcak yemenizi tavsiye ederim. Ve böyle bu <laughs> kekimle de bugünün vedasını yapmak istiyorum.
Benden, bizden bugünlük bu kadar. Bana bugün ne çektim ne ettim bilmiyorum ama birazdan editlerken ben de sizlerle birlikte görmüş ve izlemiş olacağım. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bir sonraki vlogda burada sizlerle görüşmek ve buluşmak dileğiyle canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşçakalın.